İnsanın en büyük hatalarından biri de doğru zamanı yanlış kişilerle doldurmaktır. Dünyanın en büyük jürisi el alem. İnsanlar en büyük hatalarını her şey çok güzel giderken yaparlar. Yalan söyleyenler doğru söyleyenlere inanmazlar. İyi olduğun için herkesin sana adil davranmasını beklemek, vejeteryan olduğun için boğanın sana saldırmayacağını düşünmeye benzer. Ben umutsuzluğun olduğu yerde umudumu yitirmeden yürümeyi iyi bilirim. Her yürüdüğüm yolda çakıllar, her durduğum yerde çakallar olsa ne yazar? Emeksiz zengin olanın, kitapsız bilgin olanın, sermayesi din olanın rehberi şeytan olmuştur. Eşler kavga edince arş titrer, melekler üzülür, şeytan ise bayram eder. Masumduk nefisle ve şeytanla tanışmadan önce. Silahı bilmem ama boş insanı şeytan doldurur. Acele şeytan hilesidir. Sabır ve tedbir, Allah, Allah lütfu. Bir insanın başkasından istediği her şeyde ya bir ilahi hak yahut da şeytani haksızlık vardır. Gülmesini bilmeyen bir insan yalnız ihanet etmekle kalmaz. Kendi hayatı bile bir ihanettir. En büyük yanlış, yanlışların farkında olmamaktır. Farkında olmak, farklı olmaktır.
Yalnız kalınca insan algılıyor her şeyi. Sever mi, sevmez mi derken öğreniyor kendi bilir demeyi. Hiç önemsemiyormuş gibi gözüküp deliler gibi önemsiyordum. Bu da benim ikilemimdi. Birlikte dengesizlik yapabileceğim insanlar lazım bana. Normaller çok sıkıcı. Yoksul kadınların un çuvallarından çocuklarına elbise diktikleri fark edilince bazı un fabrikaları çiçekli çuvallar üretmeye başlamış. Kazanmamak, kaybetmek demek değildir. Hayat, yaşantı aramak değil, kendimizi aramaktır. Ben sabahlara güneş olmaya gidiyorum, kimse karanlığa uyanmasın diye. Hayatınızdaki problemlerin en önemli iki sebebi, birincisi düşünmeden hareket etmek, ikincisi hiç hareket etmeden sadece düşünmek. Ve sordular, neresi daha karanlık bu alemin? Ve ben cevap verdim, sevginin olmadığı her yer. İstediğin kadar bağır, çağır, susan birini yenemezsin. Aşkın da üç tane cemresi vardır. Önce göze, sonra gönle, en son da ruha düşer. Göze düşerse beğeni olur, gönle düşerse aşk olur, ruha düşerse vazgeçilmezin olur. Şimdiye kadar kimse bir kitabın değerini ödememiştir. Yalnız baskı tutarını ödemiştir. Ocağının üzerinde sürekli demlenmiş çay bulunan evleri severim. Oraya yalnızlık hiç uğramazmış gibi gelir. Hepimiz ayrı birer masalız şu dünyada aslında. Bir varmışla başlayıp bir yokmuşla biten. Ne mutlu eğri zamanda doğru yerde durabilene.
Birinin söylediklerine aldanıp karşı tarafı yargılama. Herkes hikayeleri kendi tarafından anlatır. Çayda ne buluyorsun diyorlar. İnsanların da arayıp da bulamadığımı buluyorum. Sıcaklık ve samimiyet. Mesafe şart çünkü insanlar kötü. Telafisi olmayan şeylerin izahı gereksizdir. Kendinden çalmamalı insan. Kalbiyle dili bir olan insandan korkma. Bir insanın sizi ne kadar sevdiğini gösterdiği ilgiden, girdiği riskten ve verdiği mücadeleden anlarsınız. Bir insanın mutlu olması için ihtiyacı olan tek şey, sevdiği insanın ilgisinden başka bir şey değildir. Bazı insanların değişmesini beklemeyin. Yılan sadece derisini değiştirir, huyunu asla. Akıllı insana hatasını gösterirsen sana teşekkür eder. Cahil kişiye hatasını gösterirsen sana etmediği hakaret kalmaz. İşte akıllı insan ve cahil insan arasındaki fark budur. Kötülük dünyada değil, insanın yüreğindedir. Param olmadan da çok şey aldım ben. Edep aldım, gönül aldım, öğüt aldım, ibret aldım. Doğmak ve ölmek kolaydı, zor olan hayatın kendisiydi. Bazı haklar helal edilmez. Kin gütme, Allah'a havale et. Çünkü intikam alanların en hayırlısı Allah'tır, Allah. Nasibe inanan yolda, duaya inanan darda kalmaz. Her gecenin bir aydınlığı olduğu gibi her sıkıntının da bir ferahlığı vardır. Sen yeter ki inancını, yüreğini, yolunu kaybetme ve doğru bildiklerinden ödün verme. İki yüzlü insanın dilinde tat, kalbinde fesat gizlidir. Hazreti Ali radıyallahu anh.
İnsanlara dinin nedir, namaz kılıyor musun, oruç tutuyor musun gibi Allah'ın soracağı soruları sormayın. İnsanlara aç mısınız, bir şeye ihtiyacınız var mıdır, bir sorunun var mı gibi kulun kula soracağı soruları sorun. Fatih Sultan Mehmet Han. Kim sana nasıl davranıyorsa sen de ona öyle davran. Olay bu kadar basit. Koparsa kopsun bağların, korkma. Hayat akıp giderken zamanı durdurmak imkansız belki ama şu üç şeyden vazgeçme. Yaşanılan tüm olumsuzluklara rağmen geçmişin için şükret, geleceğin için sabret ve daha iyisi için dua et. Ne güzel bir dua Allah'ım, şu dünyanın kirini yüreğime değdirme. Kimsenin bulamadığı huzuru arayacak değiliz. Gider abdest alır, huzura eğiliriz. Mutlu olmak için çok şeye gerek yok. Gözün görsün, kalbin anlasın yeter. Yere düşmeden tutun sevdiklerinizi, toprak aldığını geri vermiyor. Eşine yardım eden erkek, kılıbık değil, kalbi ılık bir erkektir. Tekrarı yoktur bazı şeylerin, hayat gibi, aşk gibi, ömür gibi. Kusursuz olmasa da olur, huzursuz olmayalım yeter. Ben Ömer Hançeri. Yüreğinizdeki o güzel sevgiyi sevdiklerinizle paylaşın. Hayat o kadar kısa ki, dönüp bakınca arkamıza geçen bunca zaman zarfında ne kadar iyilik, ne kadar kötülük, ne kadar doğru insan olduğumuzu bence bir sorgulayalım, gözden geçirelim. Akşam yastığa kafanızı koyduğunuz zaman o gün Allah için ne yaptık, insanlar için ne yaptık, doğru olan yaptığımız bugün neydi, hangi yanlışları yaptık diye hayatımızı sorgularsak eğer, daha güzel, daha doğru, daha iyi yarınlara hep birlikte güzel uyanabiliriz. Öyle umut ediyorum ben en azından. Sevgiler, saygılar, hürmetler ederim. Her şey gönlünüzce olsun.
Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı, bu sizler için özenle hazırladığımız çalışmalarımızı siz de kendi dostlarınızla sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız bundan şeref duyarım, onur duyarım. Allah hepinizden razı olsun.